Merhaba sevgili arkadaşlar. İzmir Gaziemir Beyaz Evler semtinde müsait bir alan içerisinde böyle bir delice zeytin ağacımız vardı. Daha önce yangın geçirmiş ve köklerinden tekrar hayat bulmuş bir ağacımız vardı. Bunu dibinde şişeler vardı. Onları temizledik ve şuralara göz aşısı gerçekleştirdim. Kabuk aşısı şöyle. Şurada ve şurada iki tane. Üzerlerinde de şöyle bir beyaz kaynaşma olduğunu gösteriyor. Çok güzel bir kaynaşma olmuş. Şurada da yanında da bir tane var. Buna da ben göz aşısı yaptım. Üzerine de bu çocukların yemiş olduğu patates cipslerinin jiletinini sardım böyle. Bakalım bunu açalım bir nasıl. Bunun durumu nasıl? Hep beraber göreceğiz. Şöyle Bismillah deyip üzerindeki şeyini kaldırıyorum. Kaynaşması nasıl olmuş? Hep beraber göreceğiz. Evet, burada da şöyle streçimizi kesiyoruz. Bandımızı. Evet, kestik. Şöyle alan itibariyle şuraya müsait olan buraya ben gerçekleştirmişim. Şurayı açtık. Şimdi bunu pencere şeklinde kesip koymuşum. Böyle gayet güzel. Burası da efendim tutmuş. <clears throat> Güzel bir çalışma olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.